Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, karakterlerimi size göstereceğim. Gerçekten bayağı çok kastım. Bakın şunlara. Ay bir dakika. Bak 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 şunlara bak. Şunlara bak abi. Hesap bal yok ya. Şunlara bak. Ya şunlara bak gerçekten. Şunlara bak. Benim bildiğiniz Titan var. Ee, bilmem ne var. Buradan ben şeyi de almışım. Oo. Elmas kafayı ben almışım lan. Arkadaşlar gördüğüm gibi Galaxar, e, Kraken, Mystic Panda, e, sonra bunun adı ne? Zombi Samuray, Büyük Şef. Bunlar bende yok yani. Ama bunlara bakın. Bunların gerçek, bunların hepsi bende var. Bunların hepsi bende var. Karakterlerim de var. Gözlüklerim de hepsini almışım. Gerçekten görüyor musunuz şu hesabı? Şu hesaba bakın hacı. Peki şu hesaba bakın. Bunu da aa, alamadım. Bu azıcık zormuş. Azıcık zor aldık. Hepsini alıyorum böyle böyle. Şalkaya bakın siz. Siz şunlara bakın. Bunlar en iyisi bunlar. Ya bak bunlar emekle asıyorum. Gerçekten çok zor oluyor. Mesela kuyruklar ıı, şeyden daha güçlü. Her şeyim burada benim. Gerçekten çok zor. Ama elmasım zaten sekiz. Meş elmas ee, biriktirmiyorum. Bakın. Bunları al, almışım ben bunları. Bunlar böyle oluyor işte. Bunları aldım. Yani çok zor olsa da aldım ben hepsini. Gördüğünüz gibi. Şöyle aldım. Sadece şunlar eksik. Şunlar eksik. Galaxar sadece Galaxar eksik. Bunu da alabilecek miyim acaba? Um, yani arkadaşlar bakın. Sadece Galaxar eksik. Göstereyim. Şunu. Galaxar'a bakın. Aa, alamadım. Çünkü neden? Ben daha e, Galaxar'ı alamadım.
Aa, anladınız mı acaba? Aslında alıyordum ama alamadım işte, ne yapayım. Burada efsanevilerim var. Vay vay vay, ama hesap harika ya. Var ya, hesabım harika var. Baksana şunlara. Baksana şunlara lan, ne yapıyorum ben, ne yapıyorum? Gerçekten ben ne yapıyorum acaba? Şşş. Ay ona girdim. Görevler çok zor arkadaşlar. Gerçekten. Şu hesaba bakın ya. Abi şu hesaba bakın. Gerçekten şu hesaba bakın ya. İlk defa bir hesabım daha iyi oldu. Yani ilk defa böyle bir şey. Arkadaşlar bakın. Bir, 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 birisinde her şeyin olduğunu göstereceğim. Bir karakterle her şeyin olduğunu göstereceğim bakın. Bakın var. Bakın seçtim. Bakın oldu. Çünkü neden? Bunların hepsi bende var. Sadece Galaxy e, e, eksik. Bir de şunları alamadım herhalde ben. Neyse onları da alırım ben. Ama nasıl aldım onu da bilmiyorum. Gerçekten çok zor alınıyor bunlar. Ee, mesela elmas kafa. Bunlar, bunların hepsini ben alıyorum. Gerçekten hepsini ben almışım. Burada. Bakın. Arkadaşlar şuna bakın. Bakın almışım. kırk on iki. Bakın onu almışım. Bunların hepsini aldım ben. Yani hepsini almışım. Çok, çok zor alınıyor. Gerçekten çok zor alınıyor. Çok zor ya. Vallahi olmuyor böyle. Gördüğünüz gibi. Allah. Arkadaşlar şu gittiği için alamıyoruz. Zaten. Ee, arkadaşlar bu karakter gitti. Bakın. Şunları kapatın. Bak. Şu ücretsiz raket var, var ya arkadaşlar. İşte onun içindeki karakter gitti. Aslında o bende vardı ama gitti. Yani gittiği için ben de alamadım. Aslında bu bendeydi ama gitti he he hesabımdan. Nasıl oldu onu da ben anlamadım. Yani arkadaşlar size karakterlerimi gösteriyorum. Bakın bir daha bir daha gösteriyorum. Bakın bunların hepsi bende var.
Aslında e, sadece Galaxy yok. Sizde öyle gözüküyordur. Her şeyim var e, benim bu, bu, burada aslında. O yüzden yani bu şu her, her şeyi aldığıma bir abone olun. Bildirimleri açın. Ve aniden aniden yani işte her şeyi yekelim. Arkadaşlar şimdi bu kadar, görüşürüz. Bye.